Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, pardon bir dakika. Şöyle evet. Bugün sizlerle birlikte Infamous denen müthiş bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. İnfamous 2 oynuyorum. Biri oynamadım hayatımda hiç. Biri direkt 2 yükleyeyim dedim. 2 bence neşeli oldu dedim. Birazcık oynadım. Vazgeçemediğim bölümler var. Biraz zor. Bir çok azını oynadım arkadaşlar. Deneyeyim dedim ilk önce tanıtmadan önce arkadaşlarıma. Böyle başlıyor. Alt yazılar varmış.
Üniversiteyi bırakıp bisikletli kurye olarak işe başladım.
Arkadaşlar bir de Türkçe arkadaşlar.
Asıl amacım ayrı bir kızlıktaydı. Kolaylıkla fark edebileceğiniz, sadece asla tanımayacağınız insanlara paketi atan bir adam. Ve bir gün benim elime bir paket geçti.
Şu an ne olduğunu anlatıyor arkadaşlar.
Binlerce kişi öldü. Bir sürü bina yerle bir oldu. Ve hepsinin ortasında ben hayattaydım. Değişmiştim. Fakat tek kimse bilemezdi.
Türkçe olmasına ben seviniyorum arkadaşlar. Şu an PS3'te Türkçe olan ilk oyun.
O zamanlar Empire City karanlığın altındaydı. Durum çok kötü. Güçleri olan başka insanlar da ortaya çıkmaya başladı ve bu sorunu çözmek bana kalmıştı. O paketi bana kimin ve neden verdiğini biliyorum. Ne yazık ki en yakın dostum bile bana sırt çevirdi ve kendisi de özel güçler kazanmak istedi. Ve sonra işin sorumlusu oldu. Kessler. Gelecekten bir görüntüyle her şeyi açıkladı.
Babası mı acaba bu? Hadi oyuna başlayalım artık.
Bir canavar geliyor. Onunla karşılaşabilecek kadar güçlü ve hazır olduğum sürece yalnızca benim başarabilirim.
O canavar varmış arkadaşlar. Şehri yıkıp döküyormuş.
Bir ay sonra Uzi Kuo'yla tanıştım.
Bu da biz herhalde. Bu da arkadaşımız.
Nasılsa canavar hakkındaki her şeyi biliyordu. Aslında hazırlanmama yardım etmek için gelmişti.
Canavar hakkındaki her şeyi biliyormuş arkadaşımız arkadaşlar.
Bana arkadaşı olarak tanıttığı Dr. Wolf'un ışın küresi prototipi üzerinde çalışmıştı. Ve Kuo'ya göre güçlerimi artırabilirdi. Tek yapmam gereken onunla birlikte oraya gitmekti.
Şunu biraz tanıyorum arkadaşlar ama
Canavar geldi ve geldiğinde
şimdi elektrik gücü verecek herhalde buna. Çünkü Infamous elektrik adam işte.
Sana söyleyeyim Cole. Ajan Kuo boş bir kadın değil. Şehir dışına çıkan ilk teknede yer buluyor. Sağlam bağlantıları var.
kısa bir yolculuk olacak ahbap. İçeri gireceğim, birkaç yeni güç edinip hemen geri döneceğim.
Hadi ama dostum, biraz dinlenmeyi hak ettin. Niye Mori'ye gidiyoruz?
Hey, o şey ortaya çıktığında burada hazır olmam gerek Zeke.
Güven bana Cole.
Bu da arkadaşı.
Doktor Wolf'la işimiz bitince hazır olacaksın.
Hani canavarla ilgili her şeyi biliyor ya.
İş? Ha? Sakin ol Kuo.
Geçelim şu. Aa, geçemiyormuşuz.
Oraya vardığımızda 3B gibi bir şey olacağız. Bira, budala ve mekanik boğa.
Beyler, sizin içinde bulunduğunuz durumun amacını anladığınızı hiç sanmıyorum.
Canavar arkadaşlar.
Neler oluyor?
Canavar geliyor. Herhalde.
Şu elimdeki kumanda çok fena titriyor. Adamı diye çekiyor herhalde bu. Of, ben bile korktum bu oyundan. Efektleri çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Müthiş. Aa, ne? Sola bakmak istiyorsun. Ha?
Ha, Margaret, seninle anlaşma yapmıştık. Bot kalkıyor.
Sakin ol. Daha çok
Şimdi bize buz ben oynuyorum şu anda arkadaşlar. Benim L1.
Bırak geçelim kendi adına kahraman.
Elektrik adam bir numarası.
Teşekkür ederim. Bir numarasın dedim. Şimdi şunu öldürmemiz lazım da. Bana Infamous yerine elektrik adam diyor ama gerçek adam Infamous. O sudan düşüyorlar. Ama bir de arkadaşlar bunun çok güçlü ama bak bunun bir özelliği var. Elektrik atabiliyor, elektrik adamı.
Onu durdurmak zorundasın.
Evet, orada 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 orada. Bir şey gönderdi. Bir şey atıyor, bir şey atıyor. Geri geri geri. Ama arkadaşlar bu denizde yüzemiyor. Su da içemiyor. Su içince ya da denizde yüzünce
Cole, kalksana lan.
derisi suya değince çarpılıyormuş arkadaşlar. Öyle bir özelliği var ama saçma. Hayır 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 hayır, arkasında arkasında, hayır hayır hayır. Ölecek. Aha. Gördü. Gördü.
Canavar. Benim
Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Neresi lan? Lan bu saçma ne saçma oyunmuş. Ah. Yüzüne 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 yüzüne. Yüzüne yüzüne at yüzüne. Of. Çok fena öldürdü. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? He? Gel. Gel buraya, gel buraya. Öl sen artık, öl, öl, geber. Sonunda öldü. O yok artık. Ne ölmez bir şeymiş be. Lav adam. Sonunda. Aa, ölmedi mi? Öl artık, öl artık, öl.
Oy, çok değişikmiş lan bu oyun. Efektleri müthiş. Arkadaşlar abone ol. Aa, şey gitmiş, gözü gitmiş. Arkadaşlar abone olursanız ya da ben bu, hayır arkadaşlar bak ölü, bak öldük arkadaşlar, gördünüz mü? Suya girince ölüyor. Arkadaşlar Table Witten'la çekmek istiyorum. Table Witten ama hiç geçemiyorum arkadaşlar. Çok fazla denedim geçmek için. O yüzden çekmiyorum, geçemiyorum diye. Uy, fırtına. Siyah karakteri. Yes. Abi sen neymişsin be? Patladı. Patladı. Böbreği patladı herhalde. Bir de kıkırdağı patladı. Kıkırdak patlar mı be?
En güzel atıştı dostum. Şimdi tekneye geri dön. İskele parçalanmak üzere.
Tamam.
İyi işti McRed. Bayağı etkileyiciydi.
Of. Atla. Atlamamıza gerek yokmuş ki. Hayır, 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 hayır. Tekne yıkılacak, tekne yıkılacak. Yetişemeyeceğim. Tekne yıkılacak. Hadi, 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 hadi. Hayır, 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 hayır.
Wow! Hadi dostum atla.
Hayır, hayır. Suya düşeceğim. Hayır, suya düşemem. Yoksa düşündüğüm şey mi? Canavar mı? Hayır ya, canavar. Oy, tek yere komple gitmiş diğer şeyi.
Evet, hadi, hadi.
Hadi R1, hadi R1, hadi, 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 hadi R1, hadi, hadi, hadi. Oo, hadi, hadi. Oo, kafasını patlattık. Artık canlanamaz. Aa, suda kalmış, ölüyor.
Canavar bütün güçlerini ekledi ve onları yok etti.
Suda kalırsa çarpılır.
Karanlığın içine baktıkça sonunun geldiğini hissettim. Adeta bunu istiyorum. Canavar eski haline dönmeyi başarmıştı. Ve artık Empire City yok olmuştu. Gemimiz kaçmayı başarmıştı. Güneye, Numero'ya yol alıyordu. İnsanlar yanıma yaklaşmıyordu. Belki saygıdan, belki de korkudan. Bilmiyorum. Her halükarda yalnız başımaydım.
Duyuyorsunuz inşallah arkadaşlar.
Diğerleri sanki dünyayı tekrar düzeltebilecekmiş gibi sıradan işleriyle meşgullerdi. Ama ben ne yapılması gerektiğini biliyordum. Güçlerim bana o canavarı yenmem için verilmişti. Güçlüydüm, hazırdım.
Bütün gücümle savaştım onunla. Fakat bu yeterli değildi. Ve bunun değişmesi gerekiyordu. Ertesi gün Zeke'in güçlerimi odaklayacak bir alet yapmasına yardım ettim.
Oy.
<laughs> Eskisi gibi dost olmamız için yapmayacağı şey yoktu. Ajan Kuo canavar hakkında bilgi topluyordu. Sahil boyunca ilerledikçe yolunun üstündeki şehirler yerle bir oluyordu. Kuo yetkilerini kullanarak daha küçük bir tekne ayarladı. New Murray tecritteydi. Kimsenin girmesine izin verilmiyordu. Gizlice bataklıktan geçmemiz gerekiyordu. Daha önce kimseye hayal kırıklığına uğrattınız mı ya da sözünüzde duramayıp başarısız oldunuz mu bilmiyorum ama bizim durumumuz bundan ibaret. Sizden aklınızın alamayacağı şekilde verilerler ve seçim yapmaya zorlar.
Oy. Keskin gözlerle İnfamous 2.
Ve ne olursunuz.
Arkadaşlar herhalde başlamış. Canavar de Maristan 1500 mil uzakta. Oha.
Merhaba Cole.
Adı Cole muymuş?
Dinle, Wolf'la konuşmaya başladığında bir anda her şey tamamıyla...
Herhalde Infamous Cole. Adı Infamous Cole.
Zek, motoru durdur!
Sorun ne?
Teşkilat ablukası. Biraz daha yaklaşırsak topları bizi batırır.
Peki, öyleyse kendimi tanıtmanın zamanı geldi.
Cole.
Dur biraz lan. Al bakalım.
Hazır olduğuna emin misin?
Ha, öyle umuyorum. Dene bir. <laughs> İnanamıyorum.
<laughs> Aa, dinle.
Film gibi arkadaşlar ya. Film olsa severim.
Ben ona amper diyorum.
Eline sağlık Zeke.
Eyvallah kardeşim. Git de biraz kafanı dağıt.
Son nokta çok can yakacak.
Şimdi başladık. Oğuz'a bak.
Hey Kuo, NSA benimle birlikte neyin peşinde olduğunu biliyor mu?
Bir yere gidiyorum arkadaşlar ama nereye gidiyor?
Ben artık izne çıktım diyelim.
Asya. Görmedim arkadaşlar. Bataklığa battım. Orada su varmış. Görmedim. Bakın su. Değil mi o su mu? Bu bataklık değil mi? Bataklık değil mi onlar?
Herkes nerede?
Ben de bilmiyorum ki nerede. Aa. Aa. R1. Ne oldu ki?
Neden öldü ki acaba? Bas diyor. Aa. Öldük.
İstilacı!
Ne yapıyorsunuz siz? Nerede lan bunlar?
O bir ucube! Öldürün onu! Öldürün! Bomba atıyorum!
Aa, biraz bir bomba.
Bana ucube!
Bunu giderken öldüreceğim. Al bakayım. Al bakayım size. Al bakayım. Öleceğim, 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 öleceğim. Oy, ölmedim. Nerede bunlar ya? Nasıl ölüyorum ben? Görmüyorum ki adamları da.
İstilacı! O bir ucube!
İkinizi böyle öldürürüm. İkinizi birden öldürürüm. Öl.
Hey Zeke, bu yükseltici işimizi görecek gibi.
Tamamdır. Benim için de birkaç çentik atarsın değil mi dostum?
Daha sert bir direnişe hazır olun. Teşkilat New Maria'ya giren ve çıkan her şeyi kontrol ediyor.
Bir avuç taşralı faşistin şehirleri ele geçirmesine nasıl izin verirler?
İnsanlar korktuklarında tuhaf şeyler yapabilir.
Öl, öl, geber. Yes.
Hey dostum, iyi misin? Bayağı zorlandın gibi.
Ben iyiyim.
Yok be.
Birazcık elektrik.
O kadar zorlamadım.
İyileşirim şimdi.
Neyse. Bu değil mi? Tamam. Ben elektrik toplamaya çalışıyorum da. Uy. Adam iyiymiş. Şuradan gidelim bakalım. Ne oldu ki? Çok saçma bir oyunmuş. Buradaymış.
Buraya gelmemeliydin ucube!
Al şu yaktıklarını al. Al. Geber. Geber.
Hey dostum, iyi misin? Bayağı zorlandın gibi.
Ben iyiyim.
Herkes kesin.
Birazcık elektrik. İyileşirim şimdi. Harika.
Yanlış bastım. Birazdan biteceğim video arkadaşlar. Biraz değişikmiş bu video. He, anladım.
Cole, biraz güç verirsen sanırım şu köprüyü indirebilirsin.
İşte böyle.
Abartma olur mu? Bir kıvılcımla bütün şehir alev alabilir.
Evet tabii. Tüm bu herifleri tek seferde aklarım.
Aa, tabii kadınlar, çocuklar, evcil hayvanlar falan da var.
Hayır, yanlış bastım ya. Nereye basıyorduk ki? Öldüm ki arkadaşlar. Çıkmaya çalıştım da öldüm. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.